Kimse bana bu kadar iyi davranmamıştı. O huysuz efendi bir gün bile takdir etmedi beni. Hep huysuzluk, hep huysuzluk.
Yeter! Geberteceğim seni.
Ah, yapma huysuz, kıyma bana.
Sus! Yedim seni uzun. Gel buraya.
Neden kızıyorsun?
Burada düşünmeye çalışıyorum, görmüyor musun uzun?
Huysuz, çok yoruldum. Ayrıca da çok acıktım.
İşte sen böylesin uzun. Hem yorul hem de acık. Bak yavere, o hiç şikayet ediyor mu? Çakı gibi dimdik.
Ama huysuz.
Yeter! Bize yük oluyorsun uzun. Buna bir çözüm gerekiyor.
Huysuzcuğum, yoksa gitmemi mi istiyorsun? Öyle olsun. Huy, huy.